Herkese merhaba, ben Doktor Nagihan Saday Duman. Çocuk ve ergen psikiyatrisi uzmanıyım. Bir soru bir cevap videolarımızın bu haftaki sorusu: biz çocuğumuzu ne zaman çocuk psikiyatrisine götürmeliyiz? Evet, çocuk psikiyatrisi deyince ebeveynlerin içinde böyle bir e, anksiyete, yani kaygı uyandığını hissediyorum ben çoğunlukla. E, çünkü psikiyatri deyince böyle çok sanki çocuğunuzun çok çok ağır bir durumu varmış da e, işte psikiyatrist ilaçla müdahale edecekmiş gibi hissediyorsunuz. Aslında çocuk psikiyatristlerin görevi sadece işte çocuklara bir tanı koyup, bir psikiyatrik tanı koyup e, bir ilaç tedavisi, bir medikal tedavi başlamak değil. Öncelikle bunun altını çizmek istedim. Çocuk psikiyatristlerin görevi sıfır on sekiz yaş arasında bulunan çocukların aslında gelişimsel süreçlerinde bir aksaklık var mı yok mu? E, gelişimle desteklenmesi gereken bir yönleri var mı yok mu? Bunları tespit etmek. Eğer gelişimde e, uygun gitmeyen, aksayan bir yönler varsa bu aksayan yönlerin sebebi, altında yatan nedenler nelerdir onları tespit etmek ve bu nedenlere yönelik e, çocuğun ihtiyacı olan tedavi ya da yönlendirme neyse onları belirlemektir aslında. Yani çocuk psikiyatristlerinin görevi aslında sıfır on sekiz yaşı aralığında çocuğun ihtiyaçlarını tespit ederek gerekli yönlendirmeleri yapmaktır diyebiliriz. E, bu bazen şöyle olabilir. Hani altta yatan nedenlere bakmak, onları tespit etmek gerekir dedim ya. İşte nedenler bazen psikiyatrik problemlerden kaynaklanabilir. Ne gibi? Disleksi gibi, dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu gibi, otizm gibi, gelişimsel gecikme gibi e, ya da işte selektif mutizm, O K B dediğimiz obsesif kompulsif bozukluk gibi, e, anksiyete bozukluğu gibi, depresyon gibi, hani bazen psikiyatrik problemlerden kaynaklanır. Bazen de gelişimin normal sürecinde bir takım e, davranışsal süreçler devreye girer. Yani işte anne baba tutumları gibi. Eğer uygun olmayan anne baba tutumları varsa, çocuğu zorlayan anne baba tutumları varsa bunların e, yönlendirilmesi için işte ebeveyn danışmanlığı gibi durumlarda devreye girebilir. Çocuk psikiyatristlerinin görevleri arasında. Bazen de çocuğun ya da bebeğin kendi mizacından kaynaklanan bir takım zorluklar vardır. İşte bu çocuğun kendi mizacı ya da yapısıyla ilgili e, zorluklarda ebeveynler neler yapabilir? Hem çocukla hem ebeveynle nasıl çalışılabilir? E, bunları da çalışabilir tabii ki çocuk psikiyatristleri. Tabii işin içine okul devreye girdiğinde de okulda yaşanan süreçlerle ilgili neler yapılabilir? Eğer okulda bir takım sorunlar ortaya çıkıyorsa e, bunlar nelerdir? Bunların tespit edilmesi ve bunlara yönelik yine e, tedavi ya da yönlendirme planlarının ortaya çıkarılmasını da sağlarlar. İşte bunların hepsini topladığımızda biz ne zaman çocuk psikiyatri hekimine başvuralım o zaman? Eğer çocuğumuzun gelişim sürecinde bir aksama hissediyorsak, Yaşıtlarından farklı bir durum hissediyorsak, bir takım işte o gelişim sürecinde çocuğun artık mizacından mı, yapısından mı, aile tutumlarından mı, başka sebeplerden mi ortaya çıkan zorluklar yaşıyorsak ve ebeveyn olarak bunları yönetmekte zorlanıyorsak ya da çocuğumuzun işte akademik anlamda sorun yaşadığını ya da sosyal anlamda sorun yaşadığını fark ettiysek bu noktada acaba bir psikiyatrik bir durum mu var yoksa çocuğun yaşamsal olayları ile ilgili bir sorun mu var? Bunu anlamak istiyorsak o zaman da başvuruda bulunabiliriz. Bu saydıklarım hepsi durumunda çocuk psikiyatri hekimlerine başvuruda bulunabiliriz. Bunun haricinde travmalar, büyük travmalardan bahsediyorum. Nedir bunlar? İşte trafik kazası, deprem gibi, sel felaketleri gibi, istismar olayları gibi. Hani bu tarz büyük travmalarda da tedavi süreci için çocuk psikiyatristlerine başvurabilirsiniz. Keza ergenlik sürecinin devreye girmesiyle birlikte eğer genç kimlik arayışı içinde zorlanıyorsa, kimliğini bulmakta zorlanıyorsa, orada bir takım sorunlar yaşıyorsa bunların yönlendirilmesi, bunların yönetilebilmesi, ergene hem sosyal hem psikolojik destek olunabilmesi adına da çocuk psikiyatristlerine başvurabilirsiniz. Her şeyden öte çocuğunuzda her şey normal giderken, hiçbir problem yokken bir anda ortaya çıkan davranış sorunları, davranış değişiklikleri, uyku problemleri, yeme problemleri de varsa bunlar da e, yolunda gitmeyen bir şeyin habercisi olduğu için yine çocuk psikiyatri hekimlerine başvurabilirsiniz. Evet, yani aklıma gelen tüm sebepleri ve olası durumları sıralamaya çalıştım. Eksik kaldığım durumlar belki var olabilir. Yine bu konuyla ilgili aklınıza takılan bir soru olursa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Evet sevgili anne babalar, bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.